Do- sekiz kırk beşte geldik buraya. Ee, şu ileride başladık. Öyle sekiz gibi başlamış herhalde sıra. Bunu bekliyoruz. Zor oluyor, donduk. Araba var, ıs- ısıtıyoruz. Onu biniyoruz. Fiyatlarla ilgili bildirim, bilgim mesela normal sivit dört yüz elli beş yüz lira. Burada yüz elli liraya veriyorlar sezon sonu olduğu için. Yeni ürünler alıyorlar bu şekilde. Yine geldik, sıra fazlaydı. Sabah gelelim dedik, sıra olmaz dedik. Sıra oldu. Yine bekliyoruz. Geçim açısından orta gelirli bir aileyiz. Yani ama yine de yet- yetmiyor tabii. E tabii ki de var ya, param olsa niye bekleyeyim yani? İstediğim yerden istediğim şekilde alırım.
Yaklaşık bir saattir buradayız. Herhalde bir iki saat daha buradayız. üç yüz ile iki yüz arası falan diyorlar. Mont ve sivit alacağız. Ben öğrenciyim. <laughs> Buraya daha yeni geldim. Hayır, zor yani. Kolay değil. Fiyatlar yüksek olduğu için geçim de zor oluyor. Normal şart- doğal şartlarda.
Zordu ama yine bakabiliyorsun. Fiyatlar çok ucuz. yüz elli lira. yüz liraya bunlar var sivit. Sıfır yaka sivit yüz.